Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Bugün namaz ibadetinin bize ne kadar büyük faydalar sağladığını, günahlarımızı örttüğünü, günahlarımızı sildiğini hep beraber öğreneceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bu hususu bizlere bildiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Es-salavatul hamsu, beş vakit namaz, vel cumu'atu ve cuma namazı ilel cumu'ati, bunların her biri beş vakit namaz birbiri arasındaki cuma'da bir dahaki cumaya kadar, yani bir hafta boyunca kişinin yapmış olduğu ameller hususunda ve Ramazanu ile Ramazane ve Ramazan ayı da bir diğer Ramazan ayına kadar işlenmiş olan suçları mükeffiratun, affettiricidir. Kefaret olarak bunlar Allah katında yazılır. Yapmış olduğu günahların affedilmesine sebep olur. Lima beynehunne arasında, bunların arasında yapılan şeylere kefarettir buyuruyor Peygamber Efendimiz. İzlectunibetil kebair, kul büyük günahlardan sakındığı zamanda tabi. <clears throat> Şimdi öyle günahlar vardır ki bunların silinmesi kul hakkı gibi kesinlikle kimin hakkına girmiş iseniz onu razı etmeniz, ona hakkınızı helal ettirmenizden başka bir çare yoktur. Bu hariç Allah'a karşı işlemiş olduğumuz suçlar ufak ya da büyük olabilir. Eğer Allah katında işlenen suçlar ise bunları Allah-u Teala mutlaka affedecektir. Ama yeter ki biz günahta ısrar etmeyelim. Şimdi ısrar ettikten sonra Firavun gibi suç işleyip yalandan tövbe ettim deyip sonra Musa Aleyhisselam'a bu musibeti söyle, Rabbin üzerimizden kandır, kaldırsın, iman edeceğiz deyip kandırmak da olmaz kıymetli müminler. Allah-u Teala musibeti kaldırınca, zorluk gidince Musa Aleyhisselam'a ben sana yalan söyledim, ben senin Rabbinle dalga geçtim deyip tekrar küfre devam ediyordu Firavun. Ve en sonunda da tövbe nasip olmadan ve lanetlenmiş insanlar arasında Kur'an-ı Kerim'de zikredilenler arasına girmiştir. <clears throat> Israr etmek, Rabbimize karşı hata etmekte ısrar etmek o büyük bir şeydir. Rabbimize meydan okuyamayız kıymetli müminler. Bu kılmış olduğumuz namazlar işte suç da işlesek, hata da yapsak, İnsana, mümine yakışamayacak, yakışmayacak bir takım şeyler de yapsak, o namaz vakti gelip Rabbimizin karşısına gittiğimiz zamanda, Rabbimizin huzuruna durduğumuzda ne ifade etmiş oluyoruz? Ya Rabbi, ben senin aciz kulunum, isyankar kulunum, zayıf kulunum, yapmamam gereken hatalar yaptım. Sen alemlerin Rabbisin, Rahmansın, Rahimsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim diyoruz. Maliki yevmiddin, Ya Rabbi sen din gününün de sahibisin, dünyanın da ahiret gününün de sahibisin diyerek yalvarıyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi, bir takım hatalar yaptık. Senden başka istenilmeyecek, senden başkasına ibadet edilmeyeceğini biliyoruz. Senden daha fazla hiçbir şeyin sevilmeyeceğini biliyoruz. Göndermiş olduğun Resulün, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla hiçbir şeyi sevmememiz gerektiğini biliyoruz. İbadet edilmeyeceğini biliyoruz fakat hata ettik. Ya Rabbi, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi, ihtiyaçlarımız var, yine sana geldik. Sana karşı kusur, kusur işledik ama yine sana geldik deyip yalvarıyoruz ya. İhdina sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin diyoruz ya. Ya Rabbi, bizi doğru yola ilet. Sapmış olanların yolundan gitmekten, lanetlemiş olduğun kişilerin yoluna gitmekten bizleri koru, muhafaza eyle. Bizi doğru yola ilet diyoruz ya kıymetli müminler. İşte <clears throat> bu duygularla kılacağımız namazlar yapmış olduğumuz hataları silip süpürecektir Rabbimizin izniyle. Günahlarımıza kefaret gelecek. Yeter ki biz farkında olalım kıymetli müminler. Kendimizi beğenen, ben hatasızım, benim kalbim temiz, bak namaz kılanlar ne hatalar yapıyorlar, ne günahlar işliyorlar deyip günahta ısrar etmeyelim. Rabbimizden uzak durmaktan, Rabbimizle aramıza biz mesafe koymayalım yeter ki. Rabbimiz bize şah damarımızdan daha yakın. Bizi bizden dahi iyi biliyor. Kalbimizden geçenleri de bilendir. Gizli açık her şeyden haberi olandır. Biz Rabbimize acizliğimizi arz edelim. Bunun da en güzel yolu namazdır kıymetli müminler. Rabbimize namazlarımızı kılıp, dua edip yalvararak hem dünyamızın hem de ahiretimizin mamur olması için Rabbimize yalvaracağız. Çünkü her şeyin sahibi O.
Yine namazla alakalı olarak kıymetli müminler, Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Ela edullukum ala ma yemhullahu bihil hataya. Size öyle bir amel haber vereyim mi ki o yap, onları yaptığınız takdirde, onu yaptığınız takdirde Allah-u Teala günahlarınızı silecek ve yerfa'u bihid derecat ve günahlarınızı silecek ve size de yaptığınız takdirde derecenizi yükseltecek, sevaplarınızı artıracak amelleri haber vereyim mi diye Peygamber Efendimiz sordu. Kalu bela ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, baş üstüne. Buyur ya Rabbi. Nedir o? Kâle isbâgul vudu'i alel mekârihi. <clears throat> Bütün zorluklara rağmen abdesti tam tas tamam almanız, bazen soğuk havalarda yoldasınızdır, karlı havalarda namaz vakti gelmiştir, abdest alıp namaz kılmanız gerekir. O soğuklara hiç aldırmadan sırf Allah'ın rızasını kazanmak için, sırf Rabbimize söz verdiğimiz için sabahın erken vakitlerinde, sabah namazlarında uyanıp Rabbimizin huzuruna durmak, bunun için mücadele vermek, abdesti tas tamam alıp ve kesratul huta ilel mescidi ve mescide gitmek için uzak da olsa mesafe kat, kat etmek kıymetli müminler. Attığımız her adımda sağ adımımızda sevap yazılıyor, attığımız her sol adımda günahlarımız siliniyor. Yine Peygamber Efendimizin bir başka hadis-i şerifte ifadesiyle. Bakın namaz her türlü kar. Namazdan önce alacağımız abdest, giderken kazanacağımız sevaplar, günahlarımızın silinmesi ve intizarus salati ba'de salah. Namazdan sonra bir başka namazı beklemek, kalbi mescitlere bağlı olmak, ahiret gününde güneşin insanlara bir mızrak boyu yaklaştığı bir zamanda, insanların tere boğulacağı, bunalacağı bir zamanda Rabbimiz namazdan sonra namazı bekleyen, kalbi mescide bağlı olan kişilerin, namaza bağlı olan kişilerin Allah-u Teala'nın hiçbir gölge olmadığı zamanda bir günde Allah-u Teala'nın gölgesinde gölgeleneceğini Peygamber Efendimiz bizlere müjdeliyor kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz duyup, bu güzel şeyleri duyup semi'na ve ata'na, Ya Rabbi işittik, itaat ettik. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ya Rabbi senden bağışlanma diliyoruz. Ya Rabbi bugüne kadar hata ettik. Bu güzel ibadeti, dinin direği olan bu ibadeti aksattık. Ya Rabbi bugünden sonra bunları duyduktan sonra tövbe ediyorum ve en önemli olan bu ibadeti bugünden itibaren, şu andan itibaren, duyduğum andan itibaren yerine getirmeye söz veriyorum diyen kardeşlerimize de Rabbimiz kolaylıklar versin. Bir daha da namazdan, ibadetten, Allah ile bağını koparmaktan Rabbimiz bizleri, bütün müminleri muhafaza eylesin diyoruz ve bugün de videomuzu burada bitiriyoruz. Bir başka videoda, bir başka konuda buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.